Dans şovları ve müzikleriyle kültürümüzü en iyi şekilde tanıtan Anadolu Ateşi Dans Topluluğu İzmir'de sanatseverlere keyifli saatler yaşattılar.
Hiza. Hiza. Hiza Tuğçe'ye
Alper Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Siz de hoş geldiniz İzmir'e.
Biz de hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Ne zaman geldiniz?
Bugün geldik sabah, provamızı yaptık.
Böyle bir yoğun bir ekiple geldiniz.
Tabii tabii, ee, her zaman olduğu gibi İzmir'in ayrı bir önemi, değeri var bizim için zaten. Sabah geldik, provamızı yaptık. Gösteri hazırlıklarımızı şimdi kostüm, makyaj hazırlıklarını yapıyor arkadaşlar. Birazdan da başlayacağız.
Provalar çok sıkıydı. Çalışmalar.
Vallahi her zaman öyle oluyor, olmak zorunda.
Evet.
Çünkü aynı anda çok sayıda dansçı sahnede bulunduğu zaman, e, istediğimiz şeyleri yapmaları adına mutlaka hem, e, kendi stüdyolarımızda hem gösteri yapacağımız sahnelerde, e, zorlu, disiplinli provalar yapmak zorundayız, yapıyoruz.
Sahnede kaç kişi vardı? Çünkü hepsini kontrol etmek de zor. Bir de yani oradan siz mi isimleri saydınız?
Ben, ben isimleri sayıyorum.
Hepsini de tanımanız da çok benim garibime gitti.
E, şimdi şöyle söyleyeyim size, buradaki grubumuz yüz kişilik bir grup. iki yüz elli dansçımız var. Yani burada olmayan bir yüz elli dansçının da daha isimlerini bildiğimiz gibi.
İnanmıyorum. Hayır, isimleri <laughs> İnanmıyorum. Ben dedim acaba isimleri şey mi?
Ayrıca bilahare, e, çocuk grubumuz var Kıvılcım.
Evet.
E, yüz kişi de onlar.
Ay.
Yani o kadar sık beraber oluyoruz ki hem provalarda hem turnelerde.
Bir aile gibi artık.
Hepimiz büyük bir aile gibiyiz.
Evet.
Herkes herkesi tanıyor tabii ki, ismini biliyor.
Başlama yaşı kaçtır? Yani
Yani şöyle söyleyeyim, e, şu an biz artık dört yaşında itibaren alıyoruz, eğitimine başlatıyoruz.
alın eğitime.
dört on iki yaş arası, e, yaş gruplarına göre çocukların kursları var. on iki on yedi yaş arası gençlerin kursları var.
Evet.
on yedi yaş üzeri de yetişkinlerin kursları var. Eskiden daha çok yetişkin alıyorduk ilk başlarda, doksan dokuz iki binli yıllarda.
Evet.
Ancak şimdi dört yaşa kadar indirdik. Kendi dansçımızı kendimiz yetiştiriyoruz. dört yaşından itibaren eğitiyoruz.
Peki kursa katılan herkes dansçı olabilir mi? Var mı böyle bir şey? Yani
Yok, öyle, e, herkes olamaz ama, e, zaten herkes dansçı olmak için de gelmiyor. Kimisi hayatının bir bölümünde en azından dans etmek, dansla tanışmak için geliyor.
E, ve her insan hayatının bir bölümünde dans etmeli, dansla tanışmalı.
Evet.
İçlerinden e, arzu edenler devam ediyorlar.
Siz mi seçiyorsunuz?
E, işte hem biz seçersek hem e, dansçı adayı da isterse karşılıklı olması gerekiyor.
Uygun olanlar gönüllü olması gerekiyor. Evet.
O zaman sürüp gidiyor.
Peki diyelim ki küçük yaşta alıyorsunuz. Devam etmek isterse mesela okulunu filan engellemiyor değil mi?
Yok.
Eğitimini.
Küçük yaşta aldıklarımızı cumartesi pazarları eğitiyoruz.
Evet. Peki bu grupta olan dansçılardan eğitimini gören var mı?
E, bu grup profesyonel büyük grubumuz, yetişkin grubumuz.
Evet.
E, bu arkadaşların işi zaten dansçılık.
Evet.
Dolayısıyla herhangi bir başka okulları ya da işleri yok.
İşleri yok.
Sadece ve sadece Anadolu Ateşi'nin dansçıları bizimle provalara katılıyorlar, bizimle turnelere çıkıyorlar. İşte o ailenin en önemli parçası aslında bu arkadaşlarımız.
Evet. Peki kıyafetleri kim hazırlıyor?
Ee, kostüm, tabii tabii <clears throat> kostüm tasarımını e, Serdar Başbuğ e, yapmakta.
Arkada bayağı kıyafet var, kostümler.
E, ayrıca Sultan Gözcü Özel yapmakta. E, Tahir Bakal yapmakta. E, bu kostüm tasarımlarının ardından da e, tüm dansçıların e, bedenlerine göre e, kostümleri yapılıyor.
Tabii.
Ve ayrıca da dört kostümcü arkadaşımız var. Ardından onlar tüm bu kostümleri tek tek e, dansçılara dağıtıyorlar. E, dansçılardan teslim alıyorlar. Temizliğini ve düzgün bir şekilde korunmasını sağlıyorlar.
Tabii ki.
Yani bir kostüm ordusu da var aslında.
Aslında çok acele de giyinip soyunuyorlar. Çünkü aralarda hani yıpranma olayı da olabilir kostümlerde.
Tabii tabii. Mutlaka oluyor zaten. Onun için <clears throat> çok kısa sürelerle yenilemek zorunda kalıyoruz.
Evet.